Selamlar sevgili atabeylerim, canlarım, ciğerlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Fullematik kampımıza devam edeceğiz. Hangi konudan devam edeceğiz? Gördüğünüz üzere cümlede vurgudan bahsedeceğiz sevgili atabeylerim. Bunu neden işliyoruz? Bunu cümlenin vurgusunu daha detaylı bulabilmek için bu dersimizi işliyoruz sevgili atabeylerim. Genel itibariyle aslında günlük hayatımızda bolca kullandığımız fakat fark edemediğimiz bir konu ama biz bunu artık fark edilebilir hale getireceğiz. Zaten çok basit. Videoyu çok uzatmayacağım. Hemen ne yapıyorum? Videoma geçiyorum sevgili atabeylerim. Fullematik kaynağın yoksa kalemleri, kağıtları hazırla ama ben anlatırken sakın not tutma. Bir daha izlersin. O zaman not tutarsın sevgili atabeylerim. Eğer Fullematik kaynağımıza ulaşmak istiyorsan da karşında gördüğün Fullematik kaynağımıza ulaşmak istiyorsan da ne yapıyorsun? Aşağıdaki açıklamalar kısmına ziyaret ediyorsun. Bu detayı verdikten sonra ne yapıyorum? Sana cümlenin vurgusunu anlatıyorum sevgili Atabeylim. Hadi videomuza geçelim. Evet, süpersiniz sevgili atabeylerim. Hoş geldiniz tekrardan. Kankacığım selam, nasılsın? Buraları atlıyorum. Bu zaten Fullematik'in sizinle konuşma tabiri sevgili atabeylerim. Buraları ben atlıyorum. Biz söylemek istediklerimiz arasında bazen dikkat çekme amacıyla kelimeleri daha kuvvetli söyleriz. Bakın şimdi cümlenin vurgusuna girdim yavaş yavaş. Dikkat et. Biz söylemek istediklerimizin arasında bazen dikkat çekmek amacıyla kelimeleri daha kuvvetli söyleriz. Buna ne diyormuşuz biz? Cümlede vurgu diyormuşuz sevgili atabeylerim. Ne diyormuşuz? Tekrar altını çiziyorum. Cümlede vurgu diyormuşum. Peki geldim. Cümle 4. Cümlede vurgu kaça ayrılıyormuş? Hemen altını çiziyorum sana. 4'e ayrılıyormuş sevgili atabeylim. Cümlede vurgu kaça ayrılıyormuş? 4'e ayrılıyormuş. Ben şunu severim. En başta göstermek isterim. Fiil, eylem cümlelerine vurgu, isim cümlelerine vurgu, koşul şart cümlelerine vurgu ve soru cümlelerine vurgu diyerek 4'e ayıracağız. Peki hocam ben bunları detaylı görmek istiyorum dersen hiç merak etme. Rahat ol. Ben sana hemen detaylarını söylüyor olacağım sevgili atabeylim. Hemen aşağı çekiyorum. Fiilde eylem cümlelerinde vurguya geldim. Yüklemi fiil olan cümlelerde vurgu yükleme en yakın kelimedir. Bak şimdi dikkat et. Vurgu yükleme en yakın kelimedir dediğimde hangisine dikkat edeceğim? Fiil eylem cümlelerine bak. Yüklemi fiil olduğu zaman ne yapıyormuşum? Fiile yükleme en yakın kelimeyi ben vurgu kelimesi olarak değerlendiriyormuşum. Aşağıdakilerden hangisinde vurgu diğerlerinden farklı bir kelimedir dediğinde isim cümlesi verebilir, şart cümlesi verebilir, soru cümlesi verebilir. Aralarında neyi seçiyorsun? Fiil, eylem, bunların dördü arasında seçim yapmak zorundasın sevgili atabeylerim. İkisi aynı olur, üç aynı olur vesaire diyerekten bir tanesi farklı olur. O da senin doğru cevabın olur. Hemen geliyorum örneğime. Ali çantayı aldı bak. Burada yüklemimle almak kelimesi ve fiil aynı zamanda mastar eki getirebiliyorum. Peki hocam bununla vurgu ne? Zaten farklı yazmışım onu. Aldı, yüklem dedim. Çanta kelimem ne? Fiil en yakın kelimem ne? Çanta olduğundan dolayı nesnemiz nedir burada? Vurgu kelimemizdir sevgili atabeylerim. Aşağıdakilerden hangisinde farklı bir cümlenin ögesi vurgu statüsüne sahiptir dediğinde ne diyeceğim? Nesne verir diğerlerine dolaylı tümleçlenir. Mesela Ali eve gitti dediğimde burada vurgu hangisi? Hemen sana ara veriyorum. Hemen cevaplamanı istiyorum yorumlarda. Bak şimdi Ali eve gitti dediğimde ne yapmış oldum? Gitti yüklemim var. Nereye gitti Ali? Eve dediğimde dolaylı tümleçten bahsediyorum. Zaten öznemiz mevcut. Fakat burada neydi? Ne aldı Ali? Çanta aldı Ali. Neyden bahsediyorum? Nesneden bahsediyorum. Nereye gittiğinden bahsediyorum. Eve gittiğinden bahsediyorum. Vurgumuz burada dolaylı tümleçken burada nesnedir sevgili atabeylerim. Der ki sen aşağıdakilerden hangisinde farklı bir cümlenin ögesine vurgu yapılmıştır der. 5'ine 4'üne dolaylı tümleç verir. Bir tanesine nesne verir. Neyi işaretlemek zorundasın? Dolaylı tümleci işaretlemek zorundasın sevgili atabeylerim. Hemen geçtim. Sana neyi öğretmeye? İsim cümlesinde vurguyu öğretmeye sevgili atabeylerim. Hemen geliyorum isim cümlesinde vurguya. Yüklemi isim olan cümlelerde vurgu yüklemde yapılır sevgili atabeylerim. Bak fiilde neydi? Yükleme en yakın kelimede biz vurguyu arıyorduk. Fakat isim cümlelerinde bu bambaşka bir olay. Bakın fiil cümlelerinde ne demiştim? Tekrarlıyorum. Aklında kalsın. Fiil cümlelerinde yükleme en yakın ögemiz vurgu kelimesidir sevgili atabeylerim. Fakat isim cümlelerinde nedir? Yüklem başlı başına kendisi vurgu kelimesidir sevgili atabeylerim. Hemen sınav çok zordu, sınav çok kolaydı diye örnek gösterebiliriz. Neymiş yani? İsim cümlelerinde bizzat yüklem kendisi vurgu kelimesi oluyormuş sevgili atabeylerim. Hemen geliyorum koşul şart cümlelerinde vurguya sevgili atabeylerim. Ne yapıyorum? Hemen kalemimi alıyorum. Koşul cümlelerinde vurgu koşul kipindedir. Koşul kipimiz neydi? Koşul ekimiz neydi? Koşul ekimiz neydi? S sağdan bahsediyorum sevgili atabeylerim. Yarın yanıma dersi bitirirsen gelirsin dediğimde burada S sağımız var. Ne zaman gelirsin? Bitirirsen gelirsin. Bakın ortada bir koşul var. Koşul eklerinin olduğu yerde ne vardır? Vurgu vardır sevgili atabeylerim. Koşul şart cümlelerinde vurgu şart cümlelerindedir. Bunu sakın unutma. Soru cümlelerinde vurguya geldim, basit. Soru cümlelerinde vurgu soru kalıplarında yapılır sevgili atabeylerim. Bakın koşul şartlarda neredeydi? Koşul şart ekinin olduğu yerde vurgu vardı. Bu yükleme yakınlığını falan aramıyoruz. Ne yapıyoruz? Sadece koşul şart ekinin olduğu kelimeyi araştırıp şıklarımızda bunu işaretliyoruz. Soru cümlelerinde vurgudan bahsedecek eğer olursam soru kalıbına yapılırmış. Bunun daha detayı var. Buraya geleceğim. Sınav ne zaman başlıyor dediğimde bakın burada soru anlamını taşıyan kelimemiz ne? Ne zaman? Dolayısıyla vurgumuz nerede? Soru anlamı taşıyan kelimelerimizde sevgili atabeylerim. Zaten koşul ve şart kolay dedik. Peki soruda önemli olan bir tane bir şey daha var. Her zaman kelimelerle biliyorsunuz ki soru elde edilmiyor. Mımi eklerimiz de mevcut. Soru eki mımi ile oluşturulan cümlelerde soru ekinden önceki kelimeye vurgu yapılır sevgili arkadaşlarım. Bak şimdi mımi ekimiz ortada mevcut. Ondan önceki kelime, ondan önceki cümlenin ögesi neymiş? Bizim vurgu kelimemizmiş sevgili atabeylerim. Sınav zor muydu? Sınav kolay mıydı dediğimde kolay, zor. Bunlar ne? Vurgu kelimemiz. Bunlara dikkat ettiğin sürece cümlede vurguda herhangi bir problem yaşamazsın. Tekrarlıyorum. Harikasınız, cümlenin ögeleri 4'e ayrılırdı. Cümlede vurgu 4'e ayrılırdı. Fiilde yani eylemde, isim cümlelerinde, koşul cümlelerinde ve soru cümlelerinde 4 kısma ayırıyorduk. Ne yapıyorduk? Fiile en yakın kelimeyi biz vurgu olarak kabul ediyorduk.
Peki isimde ne yapıyorduk? İsimde zaten yüklem isimse biz bunu vurgu olarak kabul ediyorduk. Koşul şartta da dediğimiz gibi çok basit. Eğer sağ S ekimiz varsa burada vurgumuz mevcut. Soruda da dediğimiz gibi soru anlamını taşıyan kelimemiz vurgu. Peki hocam soru anlamı taşıyan bir kelime yok dediğinde ne yapıyorsun? Mı, mi soru ekine en yakın kelimeyi ne yapıyorsun? Cümlenin vurgusu olarak işaretliyorsun sevgili Atabeylerim. Özetimizi de geçtik. Harikasınız. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrarlıyorum. Fullematik kaynağımıza ulaşmak istiyorsanız aşağıdaki açıklamalar kısmına inceleyebilirsiniz. Oradan da Fullematik kaynağımıza çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz sevgili Atabeylerim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Aklınıza takılan soruların hepsini yorumlarda ya da Instagram'da bizlere ulaştırmaya çekinmeyin. Haydi bakalım. Herkes tekrarlara, derslere harikasınız, muazzamsınız. Görüşürüz. Kendinize tekrar çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.